Deh deh. Ki üstümden insene. Yo, inmiyorum lan. Ne yapacaksın? He? Ben seni ne yapmayayım emmi, Allah senin belanı versin. Deh dıdıdık dıdıdık dıdıdık. Dıdıdık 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 dıdıdık. Yahoo! Dıdıdık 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 dıdıdık. Yahoo! O ne la? Çekiliyorum. Hastiktir. Hasıttır gidiyorum. Deh dıdıdık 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 dıdıdık. Oğlum insene artık, yoruldum lan. Tamam be, iniyorum, ne kızdın. Sanki anana sövdüm. Yarıma gidiyorum. Ve oğlum ne yaptın lan bana? Çıkartmışsın kafamı. Nasıl ya bakayım? Ha siktir, kafam döndü. Ha siktir, kaldım böyle. Neyse hadi ben gidiyorum, bay bay. Ben de yahu. Sen yüzünden. Az öncekini nasıl yaptım sorarsanız. Ben de bilmiyorum, az önce oldu. Normalde şöyle yapmam lazım. Heh. Oldu. De dıdıdık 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 dıdıdık. Lan Mehmet, ne yapıyorsun Mehmet? Adamın sırtından insene. Yo, inmiyorum uzun eşek. Sen de sırtına binerim bak. Nah binersin. Bak binerim, inerim buradan. Oğlum kafamı siktin zaten. Sen inme zaten, görünecek benim yerim. Al lan. Yarıma gidiyorum. O ne lan? Ha ha ha. Yerime gidiyorum. Siz mi yaptınız lan? Saldırı. Din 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 din. Hoş. Dur lan. Dur oğlum.
Ne yaptın lan arkadaşımıza? He, o sizin arkadaşınız mıydı? Pardon, o size birden saldırınca yardım etmek istedim. Burada hanginizle konuşayım? Patron kim? En büyükleri benim. <laughs> Sen kardeşime mi gör? Sen kardeşime mi güldün? Tamam, en zekileri bu, en salakları da bu. Bana patronun Tommy olduğunu söyler. Ve o da sensin çünkü beni yiyecek. Hadi bay bay. Gel du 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 du. Tamam patron, gidiyoruz. Yerime gidin yaraklarım. Ulan beni niye uçuruyorsun? Mahmut. Allah seni ne yapmasın. İsmimi değiştirebilirsin patron. Aa. Elim de çok kötü kırıldı be. Şuna baksana. Bir dakika, ağzımın içinde bir bomba var. Kanka ne yapıyorsun? Kanka. Sen bir şey istiyorsun diye duydum. Ne istiyormuşum? İşte bunu, hadi bay bay. Yerime gidiyorum. Kanka yerime gidiyor. Kanka Allah seni yapmasın. Ana. Oh. Öldüm. Hihi, şimdi kameraman dans yaptım. Of ya, yapamıyorum. O kim lan? Aa, mor bir adam. Selam. Sana o dansı göstereyim mi? Evet evet, ne olur göster. Tamam, gösteriyorum hemen.
Göster dedi, gösterdim. <laughs> Elimde bomboş. Ben ne yapabilirim ki? Mesela şunu yapabilirim. Git hadi. Aha, geberiyor. Şimdi masum gibi görünmek için şunu atmam lazım. Hiçbir şey de tanımayacak. Şimdi bunu atacağım. Aa! Geberdi. Aa. Laboratuvarda. Birader. Bak bende kılıç var. Hayırdır lan sen? Al, al bakalım bunu. E işlemedi ki. Aa, oğlum sen nasıl bir bıçak atıcısın? Aa, elim koptu. Ama hiçbir şey olmadı. İşte böyle bir masaj aletim var. Göte göte vurabiliyor. Ama ölmesi lazım insan. O yüzden yerime gidiyorum. Hemen. Hemen. Bunları yapıyorum böyle bebeğim. Yerime gidiyorum. Hemen. Hemen öleceğim. Aa!
Hem acaba bu kılıç ne ya? Mavi mavi. Bana neden geliyor? Aa, kalbimden gittim. İzleyicilerim için bunu çıkartacağım. Aa, kolum gitti. Ama izleyicilerim için der. Hop götümü de kaşayım. Çünkü neden olmasın? Din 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 din. De de din. Birader sen hayırdır? Asıl sen hayırdır birader. Asıl sen hayırdır lan. Seni öldürürüm lan. Bak bunu biliyorsun değil mi? Ağzına vurdum. İnge, inge, inge. Gel lan buraya eşek. Happiness no, happiness no. Kameraman dansı yaptım. Şimdi seni öldürebilirim. He? Hoça! İzleyicilerim için değer lan.